Geri gitti. Gözümden gözükmez. Ceyrana çarp.
İhbarı edildi. Hemen acilen arazözlerimizle, işletme şeflerimizle birlikte yangın mahalline hareket ettik. İlk müdahale yaptık. İlk müdahale söndü yani. Söndürdük. Soğutma işlemi yapıyoruz efendim şimdi. Gel şöyle. Gel. Hadi Bilal.
BİGADİÇ DEĞİRMENLİ Köyü mülkiyetler içerisinde mera vasfında bir arazide saat 14.22 civarında aldığımız ihbar üzerine geldik. Havanın şiddetli rüzgarlı olması nedeniyle oldukça yoğun bir duman perdesi altında müdahalemizi yapmaya çalıştık. Bir helikopter, 7 tane arazözle birlikte müdahalemizi yaptık. Yangın büyümeden kontrol altına aldık. Bozuk bir saha, orman vasfında olmayan bir saha fakat içerisinde orman vasfında ağaçların bulunmasından dolayı tehlike arz ediyordu. Büyümeden kontrol altına aldık.
Yangına geç müdahale edilmiş olsaydı tehlike arz eder mi?
Tabii yangına geç müdahale edilmiş olsaydı bu sahanın ilerisinde, ana sahaların ilerisinde dikim sahalarımız vardı. Dikim sahalarımıza doğru ilerlerdi ve dikim sahalarına da yangını kontrol etmek zorlaşırdı. Biz ormana girmeden bu yangına müdahale ettik. Şu anda yangın çıkışı nedeni belli değil. Yani biz geldiğimizde zaten burada herhangi bir insan yoktu. Veya herhangi bir fail göremedik. Herhalde adli makamlar gerekli araştırmaktan sonra ortaya çıkacaktır.
Yok. Sende nasıl araba var? Olur mu?
Bu yol çalışmıyor mu barajın orada?
Çalışıyor. Çalışıyor. Barajın oradan direktmen gitmiş aşağıya geçmiş.
Efendim, yangınla ilgili bize neler söyleyeceksiniz? Ne kadar hasar var?
Taner Nişancı, BİGADİÇ Orman İşletme Şefi. Saat 14.22 gibi işletme santralimize yapılan bir yangın ihbarıyla BİGADİÇ DEĞİRMENLİ Köyü mülkiyetlerinde ki bu yangına müdahale ettik. Yaklaşık 2,5 hektarlık orman dışı alan olarak, yani mera ve ziraat alanında cereyan eden bir yangındı. Rüzgarın aşırı şiddetli olmasından dolayı yangın söndürmekte biraz güçlük çektik. Fakat zamanda yaptığımız müdahaleyle yangın büyümeden, ormanlık araziye geçmeden kontrol altına aldık. Yangınımıza 7 arazöz ve bir helikopterle müdahale ettik. Yaklaşık 100 kişilik bir mükellef katıldı.
Hasar, zarar ne kadarlık?
Zarar olarak yaklaşık 2,5 hektarlık orman olmayan bozuk sahada cereyan eden bir yangındı.
Yangına geç müdahale edilseydi hasar büyük olurdu.
Tabii yangına geç müdahale edilmiş olsaydı bizim ileride ağaçlanma sahalarımız var. Bu yangın rüzgarın etkisiyle oraya ulaşır ve ağaçlanma sahalarıyla birlikte koru ormanlarında da tehlike arz ederdi. Zamanda müdahaleyle bu yangını büyümeden kontrol altına aldık.
Ben Değirmenli Muhtarı Ramazan Tan. Köyümüzde çıkan orman yangını, orman ve köylerin erken müdahalesi sonucu kısa zamanda kontrol altına alındı. Eğer 5-10 dakikada geç kalınsaydı büyük bir facia olabilirdi. Erken müdahale faciayı önlemiş oldu. Böylece kısa zamanda yangını telafi etmiş oldu.